Ee, bizler şu anda Söke Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Söke Organize Sanayi Bölgesi'nde e, yayın yapıyoruz şu anda. Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Özel mülk olduğu için çekim yapmanızı istemiyoruz da. Rica etsek uçak tekstil güvenliği.
Özel mülk derken nereden geliyorsunuz? Burası özel mülk mü?
Bu tarafı çekiyorsunuz ya.
İçeri girmiyoruz ki.
Hayır hayır, biz içeri girmiyoruz.
Abicim yasak yasak.
İçeriye girmeseniz de bu tarafı çekmezseniz memnun oluruz.
Tamam. Tamam beyefendi, gidin yetkililer şey yapın. Yani biz içeri, bak burası umuma açık yer.
Burası, burada biz çekeriz.
Evet şu anda
Tamam, bu tarafı çekmeyin.
Biz yasaları, kanunları biliyoruz.
eyvallah.
Biz de biliyorsunuz emir kuluyuz.
Yasak bak, biz de biliyoruz.
Tamam abicim, arayın söyleyin yani.
Bak, o organize sanayi bölgesi yapabilir. Çık buradan diyebilir bize.
Ha, O S B desin bize, siz diyemezsiniz.
Burası organize sanayi bölgesi.
Zaten buradan çıkmanızı istemiyoruz, öyle bir şey yok.
Eyvallah.
Ben de ne diyorum bak, ne diyorum?
Sadece
O S B yönetimi bana buradan çık diyebilir.
Evet değerli seyirciler, şu anda görevliler geldiler.
sadece burayı çekmeyin, bize yeterli.
Çekim yapmamızı engel, e, engellemeye çalışıyorlar, görüyorsunuz.
İçeri girmeden çekim yapabilirim. Bu tarafı çekmeyin. İçeri girmeden yapabilirim.
E, biz bunlara alıştık zaten. Dediğimiz gibi bu yıl iki bin yirmi bir sezonunda e, organik pamuk teslimatı ile ilgili e, meblağı merak ediyoruz. Yine söylüyoruz buradan. Söke Pamuk Kooperatifi e, buraya ne kadar organik pamuk teslimatı yapacak merak ediyoruz. Evet, yayınımızı kapatalım. Uzun da oldu zaten. E, arkadaşlar zorda bırakmayalım. Sayın Tuna.
Şimdi ben ben e, şikayetçi olunuyor. E, ancak şu denilmiyor. Biz organik pamuk işi yapmadık, iftira atıyor diye bir şikayet yok.
Evet.
Ben buradan suç duyurusunda da bulunuyorum. Savcılığı, Cumhuriyet Savcılığına ihbarda bulunuyorum. Suç duyurusunda bulunuyorum. Söke'mizde organik pamuk üretimi olmadığı halde organik pamuk birim desteği sahteciliği yapılmakta. Söke Pamuk Kooperatifi ve Uçak Tekstil hakkında ihbarda bulunuyorum. Suç duyurusunda bulunuyorum.
Evet. Evet değerli seyirciler, biz yayınlarımızı yapmaya devam edeceğiz. E, şimdilik yayınımız bu kadar. Arkadaşlar zorda bırakmayalım.
Yok yok, onlarla alakası yok. Yayınımız bittiği için.
Ee, başka başka bir yayında tekrar buluşuncaya kadar hoşça kalın.
Onlar istediği için değil.
Uçak değil mi Sayın Tuna?
Evet, taciz ediliyor şu anda. Takip ediyorlar. Canlı yayındasın değil mi?
Evet.
Şu camı da aç, arka camı. Çek çek. Canlı yayında. Tehdit ediyor. Çek yayına, çek.
Evet.
Evet, zorbaca hareketlere bakar mısınız? Yaşar Uçak, Uçak Tekstil sahibi otuz dört C M H sekiz yüz kırk yedi plakalı yakala. Araçla küfür ediyor, hakaret ediyor, tehdit ediyor.
Evet.
Haklı insan bunu yapmaz. Haklı insan bu şekilde.
Koskoca fabrika sahibi, koskoca firma sahibi yaklaşımı yaklaşımı bu şekilde.
Niye kaçıyorsun? Şimdi canlı yayın yapıldığını görünce kaçıyor. Bakın.
Yaklaşımı bu şekilde. Evet Sayın Tuna, e, gerçekten
Önce, önce güvenlik güçlerini gönderdi. Daha sonra geldi. Sinkaflı küfürler ederek terk edin burayı şekle. Bakın şimdi döndü oradan.
evet O S B yönetimine gidiyor. Jandarmaya gidiyor daha doğrusu. Jandarmaya da herhalde büyük bir ihtimal bizimle ilgili suç duyurusunda bulunacak.